Biz eskiden çocukken, bağışlayın, ineklerimiz, hayvanlarımız filan vardı. İşte bazen kuzuyu, koyunu gel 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 gel, bili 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 filan her yörede değişik çağırırlar değil mi? Böyle çağırırız. Kediyi çağırırız filan. Efendimizin bulunduğu bir yerde arkadaşlarından biri, sahabesinden bir tanesi elini böyle yapmış, atı çağırıyor. At da daha önce belki bu arpa vermiştir, bir şey vermiştir. Alışkanlık hayvanda yanına geliyor. At yanına gelince elini bırakıyor, eli boş. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam, sen hayvanı nasıl aldatırsın diye öyle azarlıyor ki o arkadaşını. Hayvanı nasıl kandırabilirsin? Hayvana nasıl yalan söyleyebilirsin diyen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olan bizler, birbirimizle ilişkimizde, karı koca ilişkilerinde, çocuklarla, komşularla, akrabalarla, toplumla ilişkilerde yalan cümleyi söyleyebilir miyiz? Çıkar mı ağzımızdan? Çıkabilir mi? Asla. Kıymetli kardeşim. Yanında bir hanım var bir gün. Hanımın çocuğu var. Gel yavrum diyor. Efendimiz demek ki kulağı onlarda. Gel yavrum diyor kadın. Sana bir şey vereceğim diyor. Hazreti Peygamber çocuğun gelmesine fırsat bırakmadan hemen ne vereceksin diye soruyor. Ne vereceksin? Ya Resulallah, işte şuramda sıkıştırdığım 3 tane hurma vardı, onları verecektim. Dikkat et. Yanına çağırsan da çocuğa bir şey vermeseydin sana tam bir yalan yazılırdı buyuruyor. Yanına çağırsan da çocuğa bir şey vermesen sana tam bir yalan yazılırdı. Sabah evden çıkıyorsunuz. Dede. Dedeler torunlarına karşı çok şefkatli olur. Daha şefkatli evlattan. Kayseriler çocuklara sermaye, torunlara kar diyorlarmış. Torunlar daha tatlı oluyor. Yapıştı paltonun bir tarafından tuttu, dizine yapıştı, bacağına sarıldı. Dede beni de götür. Baba beni de götür. Sen şimdi dur. Ben gidip geleyim, sana çikolata getireceğim. Akşam çikolatayla gelmediğin zaman tam yalancısın sen. Yok, pembe yalan yok. O çocuğa bundan sonra 100 defa yalan söyleme evladım desen o çocuk yalancı olur. Çünkü çocuk senin söylediğinden ziyade hareketlerine bakar, davranışına bakar. Kötü bir şey olsaydı dedem babam bana yapmazdı diye düşünür. Annem bana yapmazdı diye düşünür. Kıymetli kardeşlerim, ölçü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ölçüsüdür.